Freshsales, satış ekibiniz için yapay zeka destekli C R M. Freshsales ile dönüşümleri ve verimliliği arttırın, gereksiz işleri ortadan kaldırın. Kullanımı kolay ve ölçeklenebilir. Şimdi bazı temel özelliklere göz atalım. Müşterileri anlayın ve etkileşim kurun. Freddy A I'ın puanlarıyla aday müşterilerinizin potansiyelini açığa çıkarın. Müşterileri daha iyi anlayın. Tercih ettikleri kanallarda onlarla etkileşim ve iletişim kurun. üç yüz altmış derece müşteri profiliyle ekipleriniz iletişim bilgileri, konuşmalar, bağlı anlaşmalar ve etkinlikler, notlar, görevler ve toplantılar dahil olmak üzere tüm arka plan bilgilerine tek bir görünümde erişebilir. E-posta, telefon ve S M S ile entegre olarak sekmeler arasında geçiş yapmadan Freshsales içinden müşterilerle etkileşim kurabilirsiniz. Freshsales daha iyi müşteri adayı havuzu oluşturmanıza da yardımcı olur. Freddy A I, asistanınız olarak daha fazla aday müşteri oluşturmak için satış kampanyalarını oluşturabilir ve yürütebilir. Ardından bunları yakalayabilir, nitelendirebilir, yönlendirebilir ve takip edebilirsiniz. Müşterilerle tercih ettikleri kanalda buluşun. Müşterilerle web siteniz veya sosyal profilleriniz için yerleşik sohbet widget'ını kullanarak buluşun. Satış hattını organize edin ve düzenleyin. Özel görünümler ve filtrelerle tüm satış sürecinizi planlayın, yapılandırın ve kontrol edin. Gününüze, organize olmak için zaman kaybetmeden hazır anahtar detaylarla başlayın. Farklı kişileri seçin, e-mail gönderme, alan güncelleme veya otomatik iş akışları oluşturma gibi verimliliği arttıran işlemleri tek adımda gerçekleştirin. Kanban görünümüyle kişileri aşamalar arasında sürükleyip bırakabilir veya aşamaları otomatik olarak güncellemek için iş akışları oluşturabilirsiniz. Bir iş akışı şablonuyla başlayın veya satış sürecinize uygun şekilde özelleştirin. Satış yaşam döngüsü boyunca anlaşmalarınızı takip edin. Süreçleri kolaylaştırın, anlaşmalar kurun ve görsel pipeline üzerindeki güncel içgörülerle çeyrek primini kazanın. Freddy Insights anlaşmaları kapatmanız için anlık önerilerle en doğru yolu gösterir. Darboğazlardan kaçının, doğru plan yapın ve rakamlarınıza güvenle ulaşmayı taahhüt edin. Anlaşmayı kapatma zamanı geldiğinde yerleşik C P Q ile teklif ve sözleşme gibi belgeler oluşturun ve gönderin. Kapsamlı raporlamayla ilerlemeyi ölçün ve kararlar alın. Raporlar ve panolar satışlarınızı ve ekip performansınızı ölçmenize yardımcı olur. Satış temsilcisi bazında pipeline'ı takip edin. Zaman içinde oluşturulan ve kapatılan anlaşmaları görün ve anlaşmaların neden kaybedildiğini belirleyin. Freshsales'i benzersiz ihtiyaçlarınıza göre özelleştirin. Freshsales'i satış sürecinize uygun hale getirmek için özel alanlar veya birden fazla pipeline ekleyerek ve pazar yerimizdeki iş uygulamalarınızla entegre ederek kurabilirsiniz. A I destekli satışların tüm deneyimini yaşayın. Başından sonuna kadar Freddy A I sizin yanınızda. İşinizi daha akıllı hale getirir, en iyi aday müşterileri vurgular, değerli içgörüler sağlar ve gelirinizi arttırmanıza yardımcı olurken yedi yirmi dört çalışır. Freddy A I ile her zaman bir adım önde olacaksınız ve tüm müşteri verilerinizi Freshsales uygulamasıyla avcunuzun içine sığdırabileceksiniz. Toplantılar planlayın, bağlantıda kalın ve hareket halindeyken işinizi büyütün.
A I destekli Freshsales C R M ile ekipleriniz daha akıllı satış yapmaları, daha hızlı anlaşmalar kapatmaları ve harika müşteri deneyimleri sunmaları için ihtiyaç duydukları her şeye sahip. Gelirinizi arttırmaya hazır mısınız? Freshsales Suite ile satış ve pazarlamayı birleştirin. Müşteriye dair birleşik, üç yüz altmış derecelik bir bakış açısıyla ilişkileri besleyin, gelirinizi arttırın ve anlaşmaları daha hızlı kapatın. Freshsales, şimdi MindDX danışmanlığıyla.